Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner. Lezzet burada hazır ol der. Tavuk dana fark etmez yer. Döner efsanesi bir zafer. Her lokma seni mutlu eder.
Saçma sapan dönere hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hepinize merhabalar. Çok selam.
En güzel tat, en güzel oyun.
Döner efsanesine devam ediyoruz arkadaşlar.
Her lokmada bir başka yorum.
En son videomuzu tam altı like gelmiş kankicim.
Döner efsanesi hep dünyada
Ve devamını istiyorsunuz demek ki.
Evet, evet, evet.
zafer gönlümle.
Evet. Dayı ne yapıyorsun dayı? <laughs> Dayıya bak nasıl bakıyor ya.
Abone olup like atmayı unutmayalım arkadaşlar.
Abi like atmayı unutmayalım arkadaşlar.
Şimdi başla, tadını çıkar.
Lütfen. Please.
Her seviyede lezzet arar.
Lütfen. Neyse hadi kankicim hemen dükkanımıza bir girelim. Dükkanımıza giriyoruz. Hemen girdik dükkanımıza arkadaşlar. Ve şu anda yüzde otuz sekizini tamamlamışız. Paramız ise bin yirmi dört, otuz yedinci gündeyiz.
Kanki daha yarısını tamamlayamadık.
Evet yine aynı söz kankicim.
<laughs>
<laughs> Şimdi ne alsak kankicim? Bunu almışız dediğimizi. Yani alabileceğimiz şu barbako var.
Barboko.
Nakit ve hırsızı unutun.
Barboko.
Müşteri bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin.
Basbusa.
Sinirlerini yatıştırır.
Yani ne alsak? Şimdi neye para biriktirelim? Neyse biz birazcık para biriktirelim. Bir iki turcuk alışalım kankicim.
Ben...
Bir iki tur oynayıp. Değil mi kankicim? Hemen hadi.
Haydi böyle bismillah.
Çok iyi kankicim. Eskisi gibi.
Geldi şopar.
<laughs> Geldi yine şu sümüklü ya. Ay kendisi koydu zaten, unuttum ben onu ya.
<laughs> Kanki geliştik biz artık.
<laughs> Doğru, artık çok geliştik kankicim. Artık çok iyiyiz. Artık istediğim zaman her saniye bu dediğimize tıklayıp poposunu taşıyan dayımıza tıklayıp dayıma tıklayıp bir şeyler gönderebilir. Bize çok üzgün şu anda.
Miau.
Para gönder.
Çok komik bu ya.
Hoş geldin kardeşim, dilencim benim, hoş geldin. Keşke hiç gelmeseydin dilenciye, bak bak nasıl bakıyor dilenci arkadaşlar. Hızlı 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 kankacığım. Paraları toplamaya gerek yok, en son toplarız kankacığım. Çünkü artık çok gelişmişiz kankacığım.
Yakalayamadık.
Bakalım.
<laughs> Kaçtı ya.
Oo. Niye kaçıyorsun? Gel abi gel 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 gel. Yoksa birazcık döner keseyim.
Sorun değil.
Gönder kardeş. Gönder dayıcım benim, gönder dayı. Emmioğlu. Rus Rus dayıcım hoş geldin. Rus Rus dayı.
<laughs>
Rus gelmesi ama ben Rus gibi durmuyor ama gerçekten arkadaşlar ya. Ha?
Biraz öyle gibi duruyor.
Hı.
Kırmızı kırmızı dudaklar. Atlet mi giymiş bu adam?
Abi sen manyak mısın ya? Atlet niye giyiyorsun ya? Artık alıştım kankacığım. Hanginize vereyim sana vereceğim.
Meow.
Çünkü sen daha az istiyorsun. Dönersiz döner yapsak mı acaba kankacığım? Pardon, tavuksuz tavuk döner yapalım mı? <laughs>
<laughs>
Tavuksuz tavuk döner yapacağız. Çok mantıklı değil mi kankacığım?
Yanıyor kanki dönerim. Öbürü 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 yanıyor yanıyor.
Görebiliyorum.
Bunu amcama ver.
Vereceğim kankacığım. Sen yürü git. Sen sen yürü git. Sen. Ben sana vermemiş miydim?
Meyve suyu vereceğim buna, bir tane döner vereceğim.
Afiyet olsun dayı. Abi bir dakika dur, iki dakika dur, bir bekle gitme.
Kızmaya başladı.
Bir iki dakikacık dur. Ne bağırıyorsun sen de? İki dakika daha hemencik bağırıyorsun.
Çıktı çıktı çıktı. Çıktı yolla.
Abicim. Bu iş iyi oldu ya. Değil mi kankacığım?
Bence de.
Artık kolay kolay yok edebiliyoruz. Bir tanesi yarım gitti ama olsun. Ama bu da sık sık gelmeye başladı ya kankacığım. Değil mi?
Kanki ben kolaları molaları veremiyorum.
Çünkü bitti kankacığım.
Az önce veriyordum, veremedim şu an.
Kime vereceğim sana? Sana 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 sana.
Yok mu içecek isteyen?
Hiç içecek istemiyorlar sen ya değil mi kankacığım?
Evet ya.
Bir meyve suyu falan. Ha, sonunda meyve suyu isteyen çıktı. Tamam istiyorlar tamam. Yanlış yaptım ama olsun. Şu abi çok sinirlendi. Sen de bir tanecik istiyorsun. Kardeşim popuşine kaşıma dayıcığım. Ver bize her şeyi. Kaşıma o popuşini.
Şuna verme.
Vermeyeyim mi?
Dilenciye verme. Yanıyor.
Hadi vereyim ya.
<laughs>
İçimden geldi kankacığım.
sekiz, yedi, altı, beş, dört. Bitiyor kanki, bitiyor.
Gel buraya.
Bir tane onu verseydin bakacağını.
Ya kankacığım neyini vereyim?
Bir tanecik şey istemiş sadece.
Kankacığım o pişmedi kankacığım.
Neyse boş. Az.
Neyse kankacığım. Bugün altı yüz on sekiz lira kazandık. on dokuz müşteri.
on dokuz bir şey vay.
İyi iyi.
Rekor kırmışız.
yirmi beş yaptığımız var ama kankacığım bizim. yirmi beş yaptıklarımız. Neyse bir turcuk daha.
Hemen dükkanımıza, pardon. Döner bölgemize, döner satma yerimize tekrardan girelim.
Şimdi girebilirsek tabii.
Arkadaşlar elim terledi.
Bakalım ilk müşteri kim olacak? Daha hala kimse gelmedi.
Palı bıyık abimiz geldi.
Palabıyık amca yetiştirin patatesleri.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Yuh pala bıyık ablam. Ne abim be, ne istedin be? Dükkanı yedin resmen. Pardon, dükkanı içtin resmen. Bir dakika.
Palabıyık amcama versene önce.
Canı istedi. İstediğim müşteriye veririm ben burada kankacığım. Burası benim dükkanım değil mi kankacığım?
Amcam kızıyor ama.
Bana ne? Hoş geldin Zeki. Bu ismi de Zeki, Zeki kankacığım.
<laughs> Tipe bak.
<laughs> Bu, bunda hiç Zeki'ye benzer bir tip yok.
Bir tanecik döner istiyor.
Bunda hiç Zeki'ye benzer bir tip yok ama yani öbür şapşiye benziyor ama neyse. <laughs> Hadi görüşürüz Zeki. İsmini de hiç oymamış zaten. Arap abim ne kadar istiyorsun? Helal olsun abicim, al bakalım.
Arap amcam içecek istemiyor.
Alıştım artık kankacığım buna ya. Bu işe alıştım kankacığım, artık hızlı hızlı yapabiliyor. Hoş geldiniz abicim. Bu sefer kaçırttırmam seni. Hızlı kankacığım, hızlı kankacığım, hızlı hızlı.
Sanki döner yanıyor.
Çok hızlıyım değil mi kankacığım? İlk önce sen geldin. Almıyorsun acaba sen?
Çok hızlıyız be.
Evet be.
Evet be.
Şu hızımıza bak kankacığım.
Sen doğuştan dönerciymişsin be.
Sen de kankacığım, sen de doğuştan döner yardımcısıymışsın. <laughs> Tam olarak dönerci değilsin ya. Patronu benim buranın. Kankacığım o dönerler, ben de o sırada bunları alayım. Of of of. Oh, elim ağrıdı be arkadaşlar. Vay, onu yap, bunu yap, elim ağrıdı gerçekten. Hoş geldin. Abim, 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 abim. Oh, oh. Bütün işlerle birlikte uğraşıyoruz. İyi ki sen varsın kankacığım. Tek yapan YouTuber'ları görüyorum zorlanıyor. İyi ki sen varsın kankacığım. Yoksa benim elim bundan daha çok ağrırdı. Bugün ne oldu?
Tek başına yetişemezsin ki zaten onlara. Yanıyor döner yanıyor.
E bu niye olmuyor?
Kankicim döner bozuldu. <laughs> Döner bozuldu desem kim inanır?
<laughs>
E, Joker kardeşim hoş geldin. Kanki öbür döneri al, bunu ben sararım.
Anlaştık anlaştık.
Al al. Şimdi Joker abi bize vereceğiz. Ondan sonra Pala Bıyık abimize vereceğiz. Tipi acı bir Joker'in ya Allah'ım. Böyle tip mi olur Allah aşkına?
Ee,
Pala Bıyık abi iki dakikacık bekle.
amcam kızıyor.
İki, da, iki saniyecik bekle Pala Bıyık abla abicim.
Amcam kızmaya başladı.
Abici kızma ne olur. Bir dakika bekle. Birazcık daha bekle geliyor. Oo, üzüldü. Üzülme. Ay bakacağım. Açım neden çocuğun sen? Aa, dayıcım ne yapıyorsun sen? Aa, elim ağrıdı kankicim gerçekten ha. Şu anda elim ağrımış bulunuyor arkadaşlar. Çek bir döneri sümüklüye.
Miau.
Bütün işleri ben yapıyorum be kankicim. Çok yardımcı oluyorsun şu anda.
Ya bakıyorum şu an. <laughs> Yapmana gerek yok. on, dokuz, sekiz yapma yapma.
Doğru. Bitti.
Onu da amcama ver.
Oh, yine çıkarım işte uçak. İyiydik iyi. Bugün çok iyiydik arkadaşlar ama bugün gerçekten iyiydik. Değil mi kankicim?
Ee, amcam da karnını doyurdu.
Her... Oh, yemiş bir sürü.
Day is over. El día ha terminado.
Dur şöyle kankicim. Arkadaşlar ses aldı mısın?
La journée est finie.
Bulamadı.
O dia acabou. Der Tag ist vorbei.
Oha.
Bu sefer oldu kankicim.
<laughs> Elim yarıldı.
Hayır kankicim. Şimdi dükkanda neler yapabiliyormuşuz bir bakalım kankicim, değil mi? Hmm. Bu ne?
Hmm.
Fransız patatesi mi? Dönerle birlikte çok lezzetli. Çok iyi bir kola makinesi. Bardakları daha hızlı doldurur.
Zaten doldurur.
Dolduruyor yani, daha az olmasına gerek yok.
Acaba üç bin altı yüz lira biriktirip şunu mu alsak?
Bu dilenci sizden alı, bu dilenci sizden döneri kesmek için bir elektrikli makine, döneri
Hayır o değil. Hayır o değil.
Ne, bence onu alalım.
Bence otuz üç bin altı yüz lira biriktirip gelelim biz arkadaşlar, değil mi kankicim?
otomatik olarak keser.
Hadi görüşürüz.
Ve evet. Kollarımız gitti. Her yerimiz gitti. Tamam. Yine de dört bin altı yüz lira yapmaya başardık kankicim. Bir, bunun şerefine bir yani bir yedi like atarsınız yani. yedi like. Acaba fazla mı gelir ya? Fazla gelir kankicim. on like. Tamam tamam yedi like arkadaşlar. yedi like gelir mi bilmiyorum. Hemen şöyle bir dükkanımıza girelim. Girdik. Şimdi bayağı bir şey alabiliyoruz kankicim. Şu şeyi
Döner etrafına kağıdı sarmayı unutun.
Döner al döneri.
Bu ciha, bu dilenci sizden alıp bu dilenci döneri kesmek için bir elektrikli makine. Döneri otomatik.
aldım gitti kankicim. Gitti aldım gitti.
Başka bir şey alamaz.
Tamam. Şimdi buradan da bir bin iki yüz lira kazanırız.
Kupayı elle çekmenize gerek yok. Kendi kendine kola makinesine gider.
Bunu da alırız kankicim ondan sonra ne dersin? Tamam iyice bir para biriktirdikten sonra bunu alırız.
Bu da olur.
Bu ızgara döneri daha hızlı pişirir ve güzel yanı yanmaz.
Bir şey yarayabilir. Değil mi kankicim? Böyle pahalı şeyler alırız ki daha iyi olsun. Neyse şunu bir deneyelim kankicim. Acaba nasıl olacak? Bir değişik gelecek ama bu sefer bana, değil mi kankicim? Bana bir değişik gelecek. Hemen başla güne diyeyim. Ne? Aa. Ama çok yavaş kesiyor kankicim. Güzel ama yavaş kesiyor. Değil mi? Ama güzelmiş. Sevdim. Bak ne güzel kesiyor. Her saniye her dakika kesecek mi bu? Çok iyi ya. Sevdim kankicim. Bak bitince durdu oha. Bak kanki bitince nasıl durdu ama. Ya harcadım durdu direktmen. Güzelmiş kankicim. Sevdim ben bunu. Bütün dükkanı robot yapıyoruz kankicim değil mi? <laughs> Bütün dükkanı yapay zeka yapacağız bu bölüm. Bir bölüm full yapay zeka yapacağım bölümü kankicim. E bu kapandı. Kankicim bitecek, döner bitecek. Döner tamamen bitince herhalde yapıyor değil mi kankicim?
Hmm.
Herhalde bilmiyorum yani. Heh bak başladı. Neredeyse bitince başladı kankicim. Neredeyse bitince niye başlıyorsun kardeşim? Direkt ben başlasana. Robotiko. Çakal senin Robotiko. Bak yine durdu ya. Güzel mi? Sevdim kankicim. Göbekli dayımız gel. Bak bak. Dayımız ne kadar göbekli görüyor musun?
Görünmüyor gerçi. Bu robotu sevdim ya ben. Artık her şeyi otomatik yaptık kankacığım. Biz hiçbir şey yapmıyoruz. Her şeyi artık bizim robotlarımız yapıyor. Biz sadece yemekleri falan koyuyoruz. Artık bunu da bunu da patatesleri de yükselttikten sonra e, kola makinelerini falan da yükselttikten sonra her şey bitiyor kankacığım. Artık sadece dükkana bırakacağız her şeyi kankacığım. Bir zaman. Gel dilenci gel gel sen de gel. Gel. Tek şey sen kaldın sadece. Hoş geldin dilenci. Al bakalım. Kaçamazsın. Senin gözünden kaçar mı bu şahin gözlerden? Hı? Kaçar mı oğlum? Kaçar mı kankacığım?
Kaçma.
Değil mi? Evet. Hemen hızlıca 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 hızlıca. Sıcak sıcak dönerlerimiz kardeşim. Sana da sıcak sıcak vereceğim. Bu bilim adamını seviyorum. Arabistan abimize tabii ki de sıcak sıcak vermezsek kime vereceğiz değil mi kankacığım? Gel Arabik abicim, Arabiko. Al Arabiko abicim, oralar nasıl? Az bir şey fazla para versene bana bahşiş. Uf, iyi para verdi. Çalış bakalım Robotiko.
Herhangi bir fazla sandviç ben yiyebilirim.
Hemen hızlıca yapıyoruz kankacığım. Kankacığım nasıl gidiyor günler?
İyi gidiyor.
Hmm. Arkadaşlar sizin nasıl gidiyor bakalım? Yorumlarda yazın bana. Bak o yorumlarda yazmazsanız var ya, ee, bir daha döner efsanesi gelmez. yedi like de gelmezse gerçek sonunda bak döner efsanesi gelmez arkadaşlar bu sefer. Bu sefer gerçek. Değil mi kankacığım? Gelmez. Kanalı kapatırım hatta. O zaman hiç gelmez değil mi kankacığım? Kanalı kapatırsam ne olacak? Hı? O yüzden yedi like arkadaşlar. yedi like istiyoruz sizden değil mi kankacığım? Gelin ablacığım gelin gel gel gel.
Ne istersen.
Dünyanın en güzel döner dükkanı, saçma sapan döner, tavuksuz tavuk döner, ee, etsiz et döner, turşusuz, sossuz, patatessiz, patates ne alaka bilmiyorum. Gel abicim al, al sen, al sen, al kardeşim. Hemen hızlıca gel abicim gel gel gel, fazla iste. Senin ben. Kaçamazsın kardeşim, benim şahin gözlerim var.
Müşteriler yetişemiyor artık.
Evet ya. Artık çok hızlıyız kankacığım. Babacığım video çekiyoruz bu arada. Açmasan olur mu? Tamam.
Yandı yandı döner yandı.
on sekiz dakika oldu hala çekiyor.
Evet. Helal olsun. Helal olsun ona. Helal olsun ona. Çekmeyeceğim. Ne yapacaksın? Çekmeyeceğim. Yapmayacağım. Çok kalitesiz duruyor. Kankicim biz bunu aldık.
Kupa kola makinesine gider ve otomatik kupa kola makinesine gider.
Ben bunu almadık yani. Farklısını aldık. kırk ikinci gündeyiz ve dükkanın yüzde kırk ikisini bitirmişiz. Yarısına yaklaşmışız.
İyi, yarısına yaklaştık.
Hemen bir gün daha oynadıktan sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Çabuk. Oha.
Oh tamam, bardaklar oluyor.
Tamam. Oo, hiç iş yapmamıza gerek kalmadı ki bizim kankicim. Buna bak.
Patates de otomatik olsun.
Bak bu da otomatik oluyor.
<laughs>
Bu da otomatik gidiyor zaten kankicim. Biz sadece dönerleri doldurmamız yetiyor. Değil mi?
Patates de otomatikleştirdik miydi tamamdır.
Heh, tamam, sadece bunları yapmamız gerekiyor. O zaman ben tek başıma bile oynayabilirim. Şunları da bir tanecik yaparsak sadece şu. Ben bunu yaparım, olur biter. Çok iyi oldu ya kankicim, değil mi?
Bir de döner yanmadı mıydı tamamdır.
Heh, o da olduğumu birçok şey istiyoruz ya kankicim sanki.
<laughs> Hepsini istiyoruz işte.
<laughs> Evet ya valla. Vallahi.
Kalabalık amcam kızmaya başladı.
Yok kızım yok. İyi yapıyor.
Kızıyor, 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 kızıyor.
İyi yapıyor. Ya. Lamborghini abicim de. Sen de. Kaç tane içecek istedin? Rujdu abim hoş geldin. Rujdu abim. Atletli şişko hoş geldin. Önceden bu mağara adamıydı kankicim.
Ne istersen.
Rujdu abim al. Al kardeşim. Al kardeşim. Al kardeşim. Al kardeşim. Tuşuna bassana kankicim. Ne tuşuna basmışsın?
Otomatik doldurmuyor muydu? <laughs> O kadar da otomatik değil de.
Hayır. O kadar otomatik değildi kankicim ya.
Emrinizdeyim.
Sen çok otomatik yapmıştırmışsın. Ama dükkan çok güzel olmadı mı kankicim? Her şey otomatik olarak kesiliyor resmen. Biz çok az işlem
Baksana müşteri gelmiyor. Önce müşterilere yetişemiyordu. Şimdi müşteriler bize yetişemiyor.
Vallahi ya biz müşterilere yetişemiyorduk, artık müşteriler bize yetişemiyor.
Döner de, dönerler sırada bekliyor.
Artık bayağı hızlandık. Artık biz bu işte usta olduk kankicim. İşte artık oyun eğlencesi çıkmaya başladı kankicim. Yok çıkmıyormuş.
Al, al dayı. Yalnız hırsız bile şey yapamıyor kankicim. Çok geliştik ya. Müşteriler bile yani gelemiyorlar kankicim. O derecede hızlıyız yani. Müşteriler geldikleri gibi geri gidiyorlar. Bak geldi gitti. Bu kadar. O derece hızlıyız yani kankicim. Çok hızlıyız. Arabik abicim sen birazcık fazla iste babam be. Ya bir tanecik istemeyin Arabik abicim. Arabik abi yanıyor yanıyor. Dönerler yanıyor Arabik.
Yanıyorlar.
Oh.
Öbürünü yolla öbürünü.
Oh.
Pardon.
Kurtardım, çok iyi kurtardım değil mi kankicim ya? Çok güzel kurtarmadım mı?
Anlaştık.
Gereksiz yollamış olabilirim bu arada onu kankicim ben. Görüşürüz ablam. Hemen dayımız geldi. Abi sen yani bir ayağın çukurda hala daha döner yiyorsun ya. Sen nasıl bir şeysin abicim? Değil mi kankicim? Bir ayağı çukurda gelmiş döner yiyor. Ama tek döner yiyebileceğin yer var, orası da saçma sapan.
Yemez mi canım?
Saçma sapan dönerden istediğin gibi istediğiniz yaşta döner yiyebilirsiniz. Dilenciler bile ama para verirlerse. Al profesör abicim. Ben profesör abiyi seviyorum ya. Bu profesör iyi. Hadi görüşürüz, git. Hadi git. Geldiğin gibi git.
Dönerlerin hiç uğraşmıyor.
Evet ya, iyi oldu kankicim, böyle rahat. Artık sonunda çok şükür rahatım kankicim. Çok hızlıyız. Mükemmel hızlıyız değil mi kankicim? Al Arabik abicim. Ne isterlerse istesin hemencik yetiştiriyoruz kankicim değil mi? Artık abimiz de e, dayım da e, dayı da artık direktman kendi kendine istediğin zaman kendi kendine veriyor. Döneri de kendi kendine kesiyor. Her şey otomatik şu anda kankicim. Benden mutlusu mu var döner işinde? Wiu wiu. Benden mutlusu yok kankicim. Woohoo. Turşusuz döner yapıyordum kankicim biraz önce. Abicim. Uf, uf, şu paralara bak kankicim, ne güzel toplanır şimdi onlar. Ben toplayacağım kankicim, olur mu? Sen hep böyle bol olunca sen topluyorsun. Okey.
Bence hiç yapma artık.
Bence de.
Bir tanesini şunu vereceğim. Al. Al. Ah be, onu veremedim. bin üç yüz liramız oldu kankicim. bin üç yüz liramız. Ve video yirmi beş dakika oldu. bin üç yüz lira eğer bir şey alamıyorsak videoyu bitireceğim. Bir şey alacağım bir sonraki videoda gösteririm belki. Bakalım. Yani pek bir şey alamıyoruz. Bu iksiri pek bir işe yaramıyor kankicim.
Şu ne?
Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbusa verin,
Hı.
Alsak mı ya kankicim?
sinirlerini yatıştırır.
E artık sinirlendirmiyoruz ki.
Ya belki bir şans yetişemez, sinirlenir.
Artık sinirlendirmiyoruz yani. Şu ne?
Bu çok uzun sürüyor kankicim.
Dönerin içine biraz nar ekşisi koymak, onu daha da lezzetli
Gördüm.
Bunu al.
yapar.
Ama bu çok uzun sürüyor ya.
Niye?
Bilmiyorum. Alayım mı? Emin misin? Aldım. Hadi bakalım.
Daha pahalı olur belki.
Dönerde ekşiyi koymak için kolay bir yol, sadece şişeye basın, gerisini o halleder.
Çünkü birazcık zor olabilir kankicim. Bunu da bir sonraki videoda mı deneyelim, bu videoda mı?
Bence bir kere deneyelim.
Arkadaşlar biz karar verdik ki bir sonraki videoda deneyeceğiz.
Döner döner o döner.
O zaman şarkımız girsin.
Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner. Lezzet burada, hazır ol der. Tavuk dana fark etmez yer. Döner efsanesi bir zafer. Her lokma seni
Saçma sapan enerjisi.
Saçma sapan enerjisi.
mutlu eder.
Abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.